Dostlarım herkese merhabalar diliyorum. Size bugün çok güzel bir ürün tanıtmak istiyorum. Ürünü tanıtırken aynı zamanda muhabbet etmek istiyorum. Neden bu ürünü tanıtmak istiyorum? Açıkçası öyle alıp da kutu inceleme gibi değil de bu ürünü kullanım amacımla alakalı biraz da bu ürünü sizlere tanıtmak istiyorum. Tanıtmak istediğim ürün görmüş olduğunuz Philips'in saç, tıraş ve vücut için kullanabileceğiniz bir ürünü. 7000 serisi Multigroom. Ürünümüzün içerisinde oldukça fazla çeşitler var, seriler var. Serinin içerisinde 77, 15, 20, 25, 30 diye. Doğal olarak benim ürünüm 7715. Bu ürünü sizlere tanıtacağım ama tanıtmadan önce neden aldım? Daha önceden kafamda açıkçası bu ürünü alıp kullanmak vardı. Fakat bir türlü işlerimizi sürekli salladığımızdan ötürü açıkçası almamıştım. Sonradan almak zorunda kaldım açıkçası. Bu biliyorsunuz ki ülkemizde Covid-19 virüs probleminden dolayı başımıza büyük sıkıntılar geldi. Aynı zamanda kuaförlerin kapanması ne yazık ki bizi zorunlu bir şekilde ürünü almaya itti. Doğal olarak ben bu ürünü aldım. Almakla beraber sıkıntılar da yaşadığımız zaman oldu. Sıkıntıları sizlere paylaşacağım. Öncelikle dediğim gibi şöyle muhabbet havasında bu ürünü neden aldığımla alakalı sizlerden bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki Covid-19 ülkemize girdiğinden dolayı bir zaman sonra kuaförler kapandı. Kuaförlerin kapanmasından dolayı açıkçası herkesin saçları çok fazla uzamaya başladı. Saç, sakal. Bu gibi ürünler de açıkçası saç, sakal, vücut konusunda başarılı olduğundan dolayı insanların son zamanlarda böyle ürünleri bir anda tercih etme sebebi başladı. Zamanında bu ürünü alanlar açıkçası başarılı bir şekilde ucuz fiyatlara almış oldu. Fakat sonradan virüsten sonra kuaförlerin kapanması süresinde bu ürünleri almak isteyen kişiler ne yazık ki pahalı fiyatlara maruz kaldılar. Bu yüzden arkadaşlar ben de açıkçası bu süre zarfı içerisinde aldım. Her zaman kafamda vardı. Birkaç tane Philips'in ürünü var. Gayet güzel, başarılı bir şekilde kullanıyorum bu ürünleri. Çok da mutluyum. Neden diyeceksiniz? Philips ürünleri arkadaşlar aldığınızda açıkçası yıllarca kullanabiliyorsunuz. Bence ömürlük. Düzenli kullanımında. Bazı arkadaşlarımız ne yazık ki memnun değil. Memnun olmamasının sebebini de birazdan sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde ben bu ürünü tercih ettim. Tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi açıkçası şarjının fazla uzun gitmesi. Biliyorsunuz çok fazla piyasada ürün var. Çok fazla olduğundan dolayı insanlar açıkçası kafası karışıyor. Hangi ürünü alacağım, neyi tercih etsem, acaba aldığım ürün sakallarımı keser mi ya da sakal için mi bu ürün sadece kullanılıyor, saçlarımı keser mi? Bunun yanı sıra bu ürünleri alırken ben isterim ki şahsen benim bu ürünleri tercih etme amacım çok fazla işe yarasın. Yani fazla kullanılsın. Açıkçası Multigroom ürünü çok fazla işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde Covid-19'dan sonra bu ürünlerin ortalama fiyatları 300-400 bilemedin 300-500 arası bandında. Fakat virüsten ötürü fiyatlar almış başını gitmiş. Yani 1000 liraya kadar bu ürünün fiyatlarını gör. İnanılmaz derecede açıkçası elinde stoğu olan kişiler bir anda piyasadan çekti, stokları durdurdular. Fiyatlarını inanılmaz güncellediler. Yüksek rayiç fiyatları yükselttiklerinden dolayı açıkçası sıkıntılı bir süre zarfına girmiş bulunuyoruz. Bu ürünü Benim daha önceden bilgim vardı. Bilgimin sebeplerinden bir tanesi arkadaşımın devamlı kullandığından dolayı. O çok zaman önce almıştı. Bu ürünü keyifle kullanıyordu, saçını sakalını. Hiçbir zaman kuaföre para vermiyordu. Devamlı kullandığından dolayı. Ben de bir süre zarfı içerisinde alacağım alacağım derken bu salladığımız zaman dilimi içerisinde bir anda virüs problemiyle karşılaştık ve ürünü alamadım. Her neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bu ürünü aldığım süre zarfı içerisinde virüs zamanı olduğundan dolayı ne yazık ki pahalı bir sürece geldi. Bu ürünü inanılmaz derecede günlerce araştırdım. Tabii alternatif olarak ürünler yok muydu? Fazlasıyla vardı. Çok fazla ürün vardı. Onları da alabilirdim ama benim hayatımda bir gayem var. Bir ürünü alıyorsan ömür boyu kullan. Öyle bir sene iki sene kullanıp atmak yerine uzun zaman kullan. Şu anda sizlere göstermek istiyordum. Odamda yaklaşık olarak 5-6 tane ürün var. 2-3 tanesi bozulmuştur. 2-3 tanesinin şarjı gitmiyordur. En basitinden bir örnek vermek istiyorum. Bir tane makinem var. Yaklaşık olarak 18 saat boyunca şarjda kalıyor. Tamamen sadece 10 dakika kullandırıyor. Yeğenimi tıraş yaparken açıkçası sürekli şarj eder olduk, bekler olduk. Bu problemden dolayı açıkçası sıkıldım. Bu ürünü de dediğim gibi daha önceden aklımda vardı. Ürünü tercih etmek istiyordum fakat fiyatlar yüksek olduğundan dolayı bulamadım. İnternette biliyorsunuz ki her sitede var. Trendyol'da, hepsi burada da, gitti gidiyor da, bütün sitelerde var. Fakat bulamadığımızdan ötürü fiyatların yüksek olduğundan dolayı açıkçası almadım. Her neyse, bu süre zarfı içerisinde bu ürünü sürekli ama sürekli kendimde bilgisayar işleriyle uğraştığımdan dolayı sürekli araştırdım, araştırdım, araştırdım. Bir akşam Vatan Bilgisayar'ın stoklarını yükselttiğini gördüm. Yani stokları, var olan stokları bitmiş fakat stoklarını minimum fiyattan, normal piyasa fiyatından yüklediğini gördüm. Açıkçası görür görmez direkt sipariş verdim. Sipariş verdikten sonra birkaç gün sonra ürün geldi. Geldikten sonra açıkçası birkaç zamandır kullanıyorum. Bu süre zarfı içerisinde şu anda saçlarımı görmüş olduğunuzdan dolayı şu anda saçlarımı görüyorsunuz. Saçlarım 16 milim. Bu ürünü uzun zamandır beklediğimden dolayı normalde sizlere bu ürün geldikten sonra tanıtımını yapıp kendi saçlarımı kesmek istiyordum. Uzun halli saçlarımı birazdan paylaşacağım uzun halini. Bu ürünü açıkçası bu ürün geldikten sonra uzun saçlarımı sizlerle paylaşmak istiyordum. Fakat çok fazla saç sakal uzadığından ötürü ne yazık ki kesmek zorunda geldim. Bir zamandır kullanıyorum ürünü. Çok kısa sizlerle paylaşmak istiyorum. Ürün hakkında bilgiler vermek istiyorum. Saçlarımı 16 milim olarak kısalttım. Doğal olarak saçlarımı kısalttığımdan dolayı sizler için 3 numarayı vurmak istiyorum. Videonun içerisinde 3 numarayı vuracağım arkadaşlar. Sadece ürüne geçmeden önce sizlere şöyle kısa bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu ürün şu anda fiyat olarak 550 ile 800 lira bandında. Bu ürünü almak istiyorsanız bence tercih sebebiniz bu ürün olmalı. Philips. Ömürlük ben bir ürün arıyorum. Benim saçımı kessin, sakalımı kessin, vücut tıraşı yapsın vesaire gibi problemlerden kurtulmak istiyorsanız kullanacağınız ürün Philips ürünleri. Philips ürünlerin çok fazla çeşitleri var. İndirimlileri var, uygunları var. Şu anda ülkemizde bütün hepsi uygun. Fakat şu son dönemde inanılmaz derecede fiyatlar rayiç biçimde yükseldi. Bu sebepten dolayı arkadaşlar şarj problemi büyük bir sıkıntı. Şimdi bazı arkadaşlarımız var. Ürünleri alıyorlar. Ürünleri alırken diyorlar ki ben sadece saçımı sakalımı keserim.
Evimde kullanırım, fişime takayım, problemsiz bir şekilde kullanayım diyorsanız eyvallah, farklı alternatif ürünler de tercih edebilirsiniz. Fakat ben bir ürün aldığımda, seyahate gittiğimde de ben bu ürünü kullanmak istiyorum, kullanırım derseniz alacağınız ürün, tercih edeceğiniz ürün koşulsuz Philips'tir arkadaşlar. Braun da var. Yakın arkadaşım Braun da kullanıyor. Fakat problem yaşadığından dolayı açıkçası soğudu. Benim farklı ürünlerim var Philips'le alakalı. Yıllardan beri kusursuz biçimde kullanıyorum. Çok memnunum. O yüzden arkadaşlar bu ürünü uzun zamandır araştırıyorum. Fiyatları yüksek olduğundan dolayı almıyordum. Sonunda Vatan Bilgisayar'a teşekkür ediyorum. Vatan Bilgisayar bunu indirimli yaptığından dolayı hemen stoklarından aldım. Zaten alır almaz bir gün sonrası açıkçası stoklarda bitti. Biliyordum biteceğini. Çünkü insanlar bu süre zarfı içerisinde kuaförler kapalı, tıraş olamıyor. Olamayınca ne yapacak? Otomatik olarak bu tarz makinelere yöneldiler. İnternette alan stoğu bulamıyor artık. Doğal olarak ben de bu ürünü tercih ettim. Bir şekilde buldum. Bulduğumdan dolayı size bu ürünü tanıtmak istiyorum. Sizler de dediğim gibi ömürlük bir cihaz alayım. Bu cihaz içerisinde saçımı keseyim, çocuklarımın saçını keseyim, aynı zamanda sakalımı keseyim veyahut da vücut konusunda bana yardımcı olsun diyorsanız arkadaşlar tercih etmeniz gereken ürün Philips 7000 Multigroom serisi. Bu ürünü aldıktan sonra bir daha ömür boyu bir problem yaşamazsınız. Rahatlıkla bu ürünü kullanabilirsiniz. Şimdi bu ürünü sizlere anlatacağım. Anlatmadan önce sadece makine hakkında sizlere çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Makinenin açıkçası motoru inanılmaz güçlü. Açık yönlerini, eksi yönlerini söyleyeceğim illaki, birkaç tane var. Çok fazla eksi yönü yok. Bütün her şey hassas ve artı yönde olduğundan dolayı tamamen artı yönlerini sizlere paylaşacağım. Şu anda görmüş olduğunuz dediğim gibi 16 milim saçlarım. Normalde daha uzundu. 16 milim saçlarım, yani 3'ten birkaç kademe daha uzun saçlarımı görüyorsunuz. Ürün geldikten sonra bir kere de kestim arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Yani ben daha önce saç için bu tarz ürünler kullanmıyordum. Vücut için tercih etmiş olduğum Philips ürünleri var. Dediğim gibi çok mutluyum. İnanılmaz. Yıllardan beri kullanıyorum. Şarj konusunda hiçbir problem yaşamadım. Bu ürünü aldım. Saçıma dokundurduğum an aldığım uzun saçlarım elimdeydi. O yüzden arkadaşlar eğer ben uzun yıllar bir ürün kullanacağım, tercih edeceğim diyorsanız tekrardan söylüyorum. Philips'in bu ürününü tercih edebilirsiniz. Tanıtıma geçmeden önce son olarak şunu söylemek istiyorum. Ürün fiyatı fazla. Ne yapabiliriz? Yani bu ürünü biz almak istiyoruz. Bu fiyatlara almak istemiyoruz. Haklısınız. Bu fiyatlar çok fazla fiyatlar, 700-800 vermek bana da mantıklı gelmiyor. Yapmanız gereken bu süre zarfı içerisinde biraz beklemek. Biraz beklerken alternatif ürünleri dediğim gibi az önce ben elektriklisini alırım. Elektrikliler de inanılmaz derecede yükselmiş. 200 liralık cihazlar şu anda 1000 lira civarında. O yüzden bu ürünü almanızı tavsiye ediyorum. Ben bu ürünü alırım. Şu anda 500-550 lira civarında da internette gördüm. 500 lira da verebilirsiniz. Ben 325 TL'ye aldım. Daha önceden ne kadardı bilmiyorum ama daha uygundur. Bir kademe 50 lira 60 lira bandında biraz daha uygun olabilir. Ama 325 lira da hakkıydı. Ücretsiz kargo olarak aldığımdan dolayı şu anda bu ürünün en uygun fiyatını 550 TL'ye gördüm. Samimi konuşmak gerekirse alabilirsiniz. Neden derseniz ömür boyu kullanacağınızdan dolayı ömür boyunu 550 liraya böldüğünüzde Hiç bedava kalıyor. O yüzden 50-100 lira fazla verebilirsiniz ama 700-800 lira bandında olan fiyatları vermenizi önermiyorum. Evet dostlarım, size kutunun içeriğini göstermek istiyorum. Daha doğrusu içerikten önce bir kutumuzun üzerini göstermek istiyorum aynı zamanda. Philips'in Multigroom 7000 serisi arkadaşlar. Bu ürün 7715 serisi.
Kutumuzun
Ürünümüzün üzerinde yüz için, sakallarınız için kullanabileceğini, aynı zamanda saç için, yani ürünümüz zaten belirtiyor. Sakal, saç ve vücut için bu ürünü kullanabilirsiniz. Bu modeli 7715 serisinde 13 tane aracımız var. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. 1 saatlik hızlı şarj özelliği ile cihazı 2 saat hızlı şarj özelliği ile 2 saat kullanabileceğinizi dile getiriyor. Aynı zamanda %100 olarak suya uygun olduğunu dile getirmiş. Yani %100 uygun suya uygun olduğunu dile getiriyor fakat ben hiçbir zaman kullandığım Philips ürününde asla suya değdirmedim. Yani mevcut elimde olan farklı Philips ürünlerinin de suya uygunluğu bulunuyor. Fakat ben hiçbir şekilde kullanmadım. Ben de size önermiyorum. Yani suyun altında kullanmayın. Bu makineleri kullanmanızı önermiyorum. Yani biliyorsunuz ki cep telefonlarında da suya dayanıklı diyor. Ama bazı zamanlarda internet üzerinde izlediğimizde suyun altında koyduklarında bir süre sonra sapıttığını görüyorsunuz açıkçası. O yüzden ömür boyu kullanmak, bakın belli birkaç yıl demiyorum. Ömür boyu kullanmak istiyorsanız, tatlı bir şekilde kullanmak istiyorsanız asla bence suya değdirmeyin. Adam demiş ki sonuç itibariyle bu uygundur kardeşim. Suyun altında da kullanabilirsiniz. Ben yine sizlere bunu söylemek istiyorum. Eğer dediğim gibi ben çünkü Philips'in ürünlerini dediğim gibi yıllardan beri kullanıyorum. Suya değdirmediğimden dolayı rahat bir şekilde kullanıyorum. Sizlere bunu önermek istiyorum. Cihazımızın garantisi 2 sene arkadaşlar. 2 sene ama şunu dikkatinize sunmak istiyorum. Cihazımızın içerisinden bir kart çıkıyor. Bu kart ekstra bir garanti. Unlock one extra year of warranty. Yani arkadaşlar diyor ki şu üzerindeki QR kodunu onaylattığınızda otomatik size bir sene daha garanti vereceğim diyor internet sitesi üzerinden. Yalnız işin aksi, ben internet sitesinin şu QR kodunu telefonum üzerinden okuttum ve telefonumla beraber girdiğimde ürünün 2 senelik garantisi 5 sene uzadı. Yani 1 sene değil 5 sene uzadı. Yani bu ürünü alma sebeplerinizden bir tanesi açıkçası aldığınızda 5 sene rahat bir şekilde garantisiyle birlikte kullanabiliyorsun. Aynı zamanda şöyle kısaca bir bak göstermek istediğimde sakallarınız için kullanılabileceğini, saçlarınız ve vücut için kullanabileceğinizi göstermekte. Aynı zamanda ekipmanları gösteriyor. Arkadaşlar şu bölüm arkasından çıkan garanti ve kullanma kılavuz eki. Yani burada diyor ki ürünün, cihazın garantisi 2 yıldır, ürün servis ömrü 7 yıldır. Çünkü buna çok fazla takılmayın. Burada önemli olan kısım 2 yıl garanti süresinin olduğu ve şu içerisinden çıkan ekstra garanti kartıyla beraber QR kodunu okuttuğunuzda ürünün, cihazın garantisi 5 sene oluyor. Bu arkadaşlar cihazınızın, daha doğrusu cihazınızı satın aldığınızda size gelen faturasıyla birlikte şu kutuyu sakladığınızda problemsiz bir şekilde ürününüzün başına bir problem gelirse çok rahat bir şekilde garantisine gönderebiliyorsunuz. Ama şu garanti belgesi olduğundan dolayı kutuyu atmayın. Kutuyu güzel bir yere koyun, muhafaza edin. Çünkü şunu attığınızda ya da şunu çıkartın, çok rahat zaten çıkartma bir bölümü var şurada gördüğünüz üzere.
Bunu çıkartıyorsunuz. Faturanızın üzerine yapıştırın. Güzel bir yerde saklayın. Sonra garantisi problemsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak şöyle bir göz gezdirmek istiyorum hemen bu bölümde. Arkadaşlar kendini bileme özelliği var. Çift eksenli bir şekilde deneyim. Maksimum deneyim için yani kullandıkça kendini biliyor ve tıraşlarınızda maksimum bir seviye alıyor. Yani daha rahat kesmenize sebep oluyor. Ne kadar fazla uzun kullanırsanız işin garip tarafı o kadar güzel makine kendini bulmaya başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle size makinenin sesini dinletmek istiyorum. Ne kadar gelir kameraya bilmiyorum ama şöyle bir açmak istiyorum. 2-3 saniye bir kulak verin. Ürün arkadaşlar inanılmaz derecede mükemmel bir motora sahip. Yani ürün açıkçası dış cephesi inanılmaz derecede sert bir plastik. Ne yazık ki herhangi bir metal tarzı değil. Renginden dolayı bu şekilde algılayabilirsiniz. Sert plastiği bulunuyor gri bir şekilde ama oldukça sağlam. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Endonezya malı zaten. Çin olmadığından dolayı, Philips'in ürünleri Endonezya malı olduğundan dolayı yeter ki düşürmeyin, duvara vurmayın, ömür boyu kullanabilirsiniz. Normalde traş yaparken şu şekilde yapıyorsunuz biliyorsunuz ki. Bu normalde tuşlar burada olması gerekirken Philips bu ürününü de arkaya koymuş. Şurada bir hassas bir yüzey var. Çok rahat, yani traş yaparken parmağınızı şöyle kullandığınızda çok hassas bir şekilde parmağınıza oturuyor. Bunun yanı sıra üzerinde şöyle baktığımızda cihazımızın üzerine duşta kullanabilirsiniz demiş. Voltajları bulunuyor. Bunları incelersiniz zaten az çok anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sizlere makineden önce şöyle parçalarını göstermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ekipmanın içerisinde oldukça fazla parçası bulunuyor. Şimdi bunlardan çok kısa bahsedecek olursam eğer. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz siyah ekipmanlar saç için kullanılanlar. Yani Philips'in ben bu ürünleri, bu ekipmanları kullanırken sizlere şunları öneriyorum diye açıkçası paylaştığı bilgiler. Ben de sizlere hemen çok kısa onlar nelermiş bir paylaşayım. Ondan sonra kendimle alakalı yorumlarımı yapacağım. Şunlar saç için arkadaşlar. Şu gördüğünüz ayarlanabilir başlık. Yani 3'ten 7 milime kadar kendiniz bunu çevirebilirsiniz. Şurada kenara olarak oynattığınızda açıkçası ağzı genişliyor. Bu sakal için kullanılmış, koyulmuş. Bunun yanı sıra arkadaşlar 2 milim ve 1 milim olarak kirli sakalınız için şu gri başlıklar Philips'in. Alın kardeşim bunu, kirli sakallarınız varsa 1 milim, 2 milim olarak kullanabilirsiniz demiş. Bunun yanı sıra body için, vücut için koyu yeşil başlıklarını bırakmış. Bunları birazdan size anlatacağım ne için kullanabileceksiniz. 3 milim, 5 milim olarak bunlar da var. Şu gördüğünüz ekipmanımız ise tamamen vücut için. Bunu aynı zamanda belli bir ayarı var. Bunun üzerindeki bölümü çıkarttığınızda arkadaşlar, ben de şöyle sakince çıkartmak istiyorum. Çıkarttığınızda yanlış hatırlamıyorsam 0,5 milime kadar gayet güzel bu ürünü kullanabilirsiniz. Ben size şunu söylemek istiyorum. Bu tamamen vücut için kullanılan. Örnek veriyorum, koltuk altınız olur, vücudunuzun hassas bölgeleri olur. Bu ürünü kullanabilirsiniz. Yalnız vücudunuzda bunu ben vücut için değil de tamamen sakal için kullanacağım derseniz sakallarınızı 0,5 derecesine kadar getiriyor. Bu ürünümüz 7715 modeli olduğundan dolayı hassas sinek kaydı tıraşı için Bir başlığı bulunmuyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bu başlık 0, şu üzerindeki bölümü çıkarttığınızda 0,5 dereceye kadar ürünü getiriyor. Ama 7720 modelinde hassas sinek kaydı tıraşı için daha uygun bir başlığımız çıkıyor. Ama endişelenmeyin. Şu anda açıkçası ben bu ürünü 7715'e aldım. Ne yazık ki 7720, bunun yanı sıra 30 modelleri stokta olmadığından dolayı şu anda var ama inanılmaz fiyatlara gidiyor. O vesileyle açıkçası bulunmadığından dolayı bu modeli tercih ettim. Ama dediğim gibi endişelenmeyin. İnternette ekipmanları üzerinde, internet sitesinde kendi veyahut da farklı bir internet sitesinde o hassas bıçak banını da alıp sağlayabilirsiniz. Ekipmanınıza, envanterinize koyabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar ya vücut için kullanın ya da hiç vücut için kullanmayın. Tamamen sakallarınız için kullanın. 0,5 milim olarak kullandığınızda detaylı olarak birkaç sefer vücudunuza bunu sürdüğünüzde ya da sakallarınıza sürdüğünüzde sinek kaydının anlaşılmayacak derecesine kadar kesiyor. Onu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra şöyle hassas bıçağımız var arkadaşlar. Bu hassas bıçağınızda sakallarınızı düzeltirken sakallarınızın kenarında ince detaylı olarak kalan sakallarınızı kesmek isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bunu kaşınıza almak veyahut da düzeltmek isteyen arkadaşlarımız varsa bunu gayet gönül rahatlığıyla kullanabilir. Bunun yanı sıra kulak ve burun için bir başlığımız var. Bu kulak ve burun için bu başlığımızı arkadaşlar kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl kullanıldığını, çıkartıldığını sizlere göstereceğim. Aynı zamanda bunları, şu başlıkları göstermeyeceğim ama bir kısa bir saç kesimi de yapacağım kendim için. Şimdi arkadaşlar sakallarınız, kirli sakallarınız için 1 milim ve 2 milim var. Bunları sakallarınıza örnek veriyorum, kirli sakal kullanıyorsanız bu başlıkları gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Sizlere çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben açıkçası ürünü aldıktan sonra kafam karıştı. Neden? Benim kendi yeğenim bana dedi ki amca ben saçımı 3 numara yapmak istiyorum. Ama baktığınızda bu kullanılan Philips'in önermesiyle bu diyor ki sakalınızı 3 ile 7 santime kadar kullanabilirsiniz. Ama demiyor ki saçınız için kullanabilirsiniz şeklinde bir şey internette görmedim. Açıkçası birkaç tane inceleme videosunu inceledim. Hiçbir şekilde hiç arkadaşlar ne yazık ki söylemiyor. Yani saçınız için de kullanabilirsiniz demiyor. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size. Arasındaki farkı göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz ekipmanların işte efendime söyleyeyim şu burun için ince detay ve vücut için olan kısımlar haricinde şu başlıkların hepsini saç için ve sakal için kullanabilirsiniz. Bunun dikkatinizi sunmak istiyorum. Şimdi en basitinden fark. Şu gördüğünüz body, yani vücut için kullanılan 3-5 milimlik bıçakları, yani şurada bu ayarlanabilir bıçaklarımızda 3, 4, 5, 6, 7 olan kısımda 3 neyse, yani adam bunu demiş ki şu 5 santimlik.
Bunu ben geliyorum. Bu arada kusura bakmayın düşürdüm. Şu 5 santimi ayarlıyorum. Aynı özellikleri ha şu ha bu. Yani doğal olarak sadece tarak farklılığı var. Tasarım farklılığı var. Bunu 3 milime aldı, 5 milime aldığınızda bu da 5 milimlik. İkisi de aynı. Bunun dikkatini sunayım. Benim kafam ilk başta karıştı açıkçası. Bu sakal için koyulmuş ama ne demek olduğunu. Yeğenim dediğim gibi bana dedi ki amca saçımı tıraş eder misin? 3 numara istiyorum diye. 3 numara olarak body var. Yalnız body'ye bakıldığında 3 numara saç için kullanılmıyor. Doğal olarak sakal için bu ayarlanabilir, değiştirilebilir bıçağı kullanmak istediğinizde 3 numara mı yapmak istiyorsunuz? Al kardeşim bunu 3'e, vur kafayı anında 3 numara yap. Ya da burada hazırı var. Hiç elleme. Bu eskimesin de 3 milim. Bunu al. Aynısı yani. Aynı görevi görüyor. Bunun yanı sıra şu anda az önce beni videoda görmüş olduğunuz videoda ben ilk başta 16 milim yaptım. Normalde saçlarım çok fazla uzundu. Ben 16 milim yaptığımdan dolayı açıkçası şimdi birazdan 3 numaraya vuracağım. Videoda zaten beni görmüş olduğunuz 16 milimle kesmiş oldum. Bunun yanı sıra birazdan 3 numarayı vurduğumuzda farkını göreceğiz. Nasıl kolay bir şekilde kestiğini fark edeceğiz. Bunun yanı sıra arkadaşlar 9 ve 12 milimlik bıçakları var saç için. Bunları doğal olarak istediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi genelde tercih edilen biraz daha uzun olsun derseniz 16 milimi vurun. Benim videoda izlediğiniz gibi saç boyutuna ulaşacaksınız. Ya da 3, 4, 5, 6, 7. Bunu sakallarınız için genelde bazı arkadaşlarımız sakallarını uzun, fazla uzun tutmayı seviyor. Veriyorum çene altını biraz daha uzun, yanları biraz daha kısa veyahut da farklı istediğiniz tarzda kullanabilirsiniz. Bunu kademeli olarak değiştire değiştire istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Çok rahat kullanabilirsiniz. Genel anlamda makineyi özetleyecek olursak arkadaşlar, makina mükemmel derecede. Yani makinalarda en çok dikkatimizi çeken kısım makinam. Alayım makinama. Aldıktan sonra uzun bir vaziyette ben bu makineyi kullanayım. İşimi görsün. Saklama kabına koyayım. Benim için problem bitmiştir. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki benim için önemli değil şarjlı makinesi. Ben gücüne güvenmiyorum. Bu makinenin gücüne, motoruna kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir saat şarj doldurun, inanılmaz derecede 2 saat. Ben açıkçası makineyi ilk aldığımda bir saat şarjını doldurdum, tıraş oldum, kullandım, deney yapıyorum. Aynı zamanda birkaç sefer böyle kullandım. Hala makinenin şarjı full'e yakın gösteriyor. Hiçbir şekilde düştüğünü göstermiyor. Şarj demişken aynı zamanda üzerinde bir LED göstergesi var arkadaşlar. Sizi bu bölümde uyarıyor. Bilginiz olsun. Bunun farklı bir modelini arkadaşım bana dedi ki farklı bir alt modelini kullanıyorum. Turbo modu da var dedi. Bence gerek yok arkadaşlar. Bu makinede standart olarak tek bir modu var. Gayet de güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları nasıl çıkartabilirsiniz başlıkları? Çok basit arkadaşlar. Bu hiçbir şekilde elinizi kesmez. Şöyle üzerine ittirdikten sonra bu kendini bırakır. Aynı zamanda başlıkların içerisinde arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Şöyle bu başlıklarımızın şunlar hariç Şu başlıklarımızın içerisinde şunda gross yağı var. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? İlk belirli bir zaman dilimi içerisinde makine kendini tahriş etmemesi için, makinenin efendime söyleyeyim gözlerinin kendini deforme etmemesi için, alışması için, hani nasıl sıfır bir araba alırsınız belli bir kilometreye kadar yavaş kullanırsınız, motorun alışma süreci deriz ya. Aynı bu makinenin içerisinde de bu ürün olayı var. Gross yağı. Yani bunları şurada gösteriliyor mu görülüyor mu bilmiyorum. Gross yağı var. Makinene bunu gross yağları ne yazık ki düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Zaten suya vurduğunuzda çok fazla aşırı derecede arkadaşlar suya vurmayın. Soğuk suyla yıkadığınızda bu gitmez. Fakat belirli bir zaman sonra gidecektir. Mesela şu kendi üzerindeki kit fırçasıyla, kendi üzerindeki kit fırçasında açıkçası gross yağı gitti. Ama ben diğer ekipmanları taktığımda şu motorundaki kısım yağlı olduğundan dolayı hiçbir şekilde problemle karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Takmak, çıkartmak oldukça basit. Sadece şunu göstermek istiyorum. Şurada bir dişi var. Şunu ilk olarak şöyle getiriyorsunuz. Sonra bastırıyorsunuz. Sanırım en çok ses çıkaran başlığı şu vücut için kullanılan. Sonra işiniz bittikten sonra arkadaşlar şöyle ittiriyorsunuz. Yalnız şöyle yanlış olmasın. Şu bölümden şunu şöyle bir çıkartmak istiyorum. Şu bölümden çıkarttıktan sonra, bu arada parmağım dokundu. Bazen inceleme videolarında da görmüştüm. Bazen çıkartabiliyorken parmağınız tek eksi yönü, eksi yöne gelecek olursa şu bölümde bazen parmağınız dokunabiliyor. Ama dikkat ettiğinizde hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Şunu hemen şöyle takmak istiyorum. Çok rahat bir şekilde takılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ya vücut için kullanın. Zaten kendisi gösteriyor arkadaşlar. Dikkat etmedim, özür dilerim. Kendisi şurada şu bölümde göstermiş. Böyle ittirin şeklinde. Sanırım en zor çıkartılan budur. Zordan kastım işte benim problem yaşadığım. Şu başlıkta da dişi var arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi şu dişini yerleştirdikten sonra tık dediğinizde otomatik olarak çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Bunda biraz daha fazla ses geliyor. Dinletmek istiyorum 2 saniye. Motoru inanılmaz güçlü arkadaşlar. Şunu da ileriye doğru ittiğinizde tak atıyor. Şöyle kit başlığını takmak istiyorum. Şu başlığını alt bölüme sokuyorum. Tık. Çıkartma bu şekilde. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi takması çok kolay. Şurasında diş bulunuyor. Şöyle taktığımızda otomatik. Bu da çok fazla ses çıkartıyor. Bu biraz bağırıyor açıkçası. Her neyse arkadaşlar şöyle kit başlığını takmak istiyorum. Kit başlığını taktıktan sonra diğer başlıkları da nasıl takıyoruz onları da göstermek istiyorum. Kolay bir şekilde. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. İlk olarak şu ön bölümü takıyorsunuz. Ön bölümü yerine taktıktan sonra şu şekilde hafif bir baskıyla oturtuyorsunuz. Şu şekilde traş yaparken zaten biliyorsunuz. Şu elimi şey olursa yukarı doğru. Birazdan zaten göstereceğim. Son olarak arkadaşlar bunları da size gösterdiğime göre en son saklama. Aldığınız ürünü, işiniz bitti. Şarjdan sonra alıyorsunuz. Ürününüzü şu başlıklarını koyuyorsunuz.
Koyduktan sonra tatile mi gideceksiniz? Bunlar kaybolmaz. Rahat bir şekilde efendime söyleyeyim. Bunları saklama yerine koyuyorsunuz. Koyduktan sonra hızlı bir şekilde koymak istiyorum. Koydunuz, bağlıyorsunuz ve ondan sonra çantanıza atıyorsunuz, götürüyorsunuz. İşte arkadaşlar bu ürünün en güzel yanlarından bir tanesi şarjının çok fazla uzun gittiğinden dolayı bu ürünü bir kere şarj edin. Tatile mi gittiniz? Anında çıkartıyorsunuz başlıklarını, çıkarttıktan sonra saçınızı, sakalınızı, vücudunuzu, istediğiniz bölgenizi temizleyebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar şöyle kullanılabilir olduğundan dolayı, şarjı uzun gittiğinden dolayı her zaman tercih edebilirsiniz. Evet dostlarım, sizler için bir traş yapacağım. Saçlarımın daha önce söylemiştim, 16 milimle saçlarımı kesmiştim. Aynı zamanda 16 milim olan saçlarımı şu anda 3 numaraya vuracağım. Dediğim gibi makinenin içerisindeki değişebilen başlığı 3, 4, 5, 6, 7 olan başlığı 3'e getirdim. Direkt şu anda başlatacağım ve saçlarımı keseceğim. Bir makinenin motorunu, aynı zamanda çekim hassasiyetini görün istiyorum. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Bana soracak olursanız suya dokundurmayın, ömür boyu kullanın. Bir de sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Ben Philips ürünlerini kullanıyorum. Hala ilk günkü gibi şarjı gidiyor. İlk günkü gibi alıyorum. Yaklaşık olarak bir ay, 2 ay sonra şarj ediyorum. Bunun tek sebebi arkadaşlar, bu ürünleri şarj ettikten sonra sürekli şarjda tutmayın. Birincisi. İkincisi, kullandıktan sonra sürekli şarja takıp çıkarttıktan sonra bu şekilde kullanmayın. Ürününüzü şarja takın. Tam dolsun. Zaten bir saatte doluyor. Çok kısa bir süre zarfı içerisinde doluyor. Dolduktan sonra çıkartın. Ürünü full bitene kadar kullanın. Bittikten sonra takın. Bu şekilde kullanırsanız samimi söylüyorum, pili en az size bir 15-20 sene tam performansıyla yeter.
Ve ömür boyu kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Elimden geldiğince sizlere faydalı içerikler sunacağım YouTube üzerinde. Bunun yanı sıra çeşitli konularda sizlere yardımcı olacağımdan dolayı açıkçası YouTube üzerinde bu benim ilk videom. Faydalı olsun istedim. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız, klasik bir cümledir ama açıkçası alışık değiliz. Like atarsanız, kanalıma abone olursanız ve kalbinizden, gönlünüzden ve yüreğinizden geçenleri yorum olarak da bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.